Müdürüme bırakıyorum. Buyurun Sayın Müdürüm.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, Haliliye Belediyesi 2025 yılı Ekim ayı olağan meclis toplantısı ikinci gündemine hoş geldiniz. Gündem maddelerini okuyorum. Gündem maddelerimiz iki tane kalmıştı. Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan gelen 2026 performans esaslı bütçe raporunun görüşülmesi. İkinci olarak da Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilen Şanlıurfa ili Haliliye ilçesi Dağeteği Mahallesi'nde doğalgaz verilmesi ile ilgili raporun görüşülmesi başkanım. İkinci konuya şey yapalım.
Evet.
Yapılan toplantı neticesinde başkanım, Dağeteği Mahallesi'ne doğalgaz verilmesi, Aksa Doğal Şirketi tarafından Haliliye ilçesi Dağeteği Mahallesi'ne doğalgaz verilmesi talebi görüşülmüştür komisyonumuz tarafından. Yapılan görüşmeler sonucunda Haliliye ilçesi Dağeteği Mahallesi'ne doğalgaz verilmesi Plan ve Bütçe Komisyonu tarafından uygun görülmüştür başkanım.
Konuyla ilgili söz almak isteyen var mı arkadaşlar? İlgili gündem maddesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, buyurun.
Başkanım, söz alabilir miyim? Buraya yetki verince yetki sadece doğalgazla ilgili mi? Kazı diğer yani sözleşmenin içeriğine.
Şimdi arkadaşlar görüştüler o konuyu. Şimdi doğalgaz,
Biri bilgi versin, komisyon başkanı kimse bize izah etsin, sonra oylayalım. Ne için görüşüldü, içeriği ne?
isterseniz ben biraz bilgi verebilirim başkanım.
Değil komisyon başkanı.
Efendim, biraz bilgi verebilirim bu konuda isterseniz.
Tabii söyle müdürüm, yani kimse, sen de komisyondaydın zaten.
Evet. Şimdi bu Türkiye genelinde olan bir uygulama. Zaten matbu bir şeyleri var bunların, raporları var. Ona istinaden yani bir hizmet olduğu için bunlar tabii ki yerleri kazıyorlar, ondan sonra üzerine kapatıyorlar, doğalgazı hizmet olarak götürüyorlar. Yani bunun dışında herhangi bir şeyler yok yani. Ama kazdıkları yerlere kapatıyorlar.
Bazı ilçelerde kazıyla ilgili muaftır yazısı almışlar. Bizim de bu yeni açılan, yeni verdiğimiz yerde böyle bir şey var mı yok mu? İçeriğinde yani protokolünde ne var?
Yani protokol
Detayını belediyemize ne katkısı var, ne eksiği var? Üst yapı çalışması parası alacak mıyız?
Başkanım söz alabilir miyim?
Buyurun Aydın.
Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, herkesi saygıyla selamlıyorum. Şimdi hem TEDAŞ'ta hem doğalgazda üst yapı bedeli alınarak zaten bu iş yapılır. Muaftır diye kim yapmışsa, hangi belediye yapmışsa bilmiyorum. O konuda bilgim yok. Bizde muaf değil. Aksine güncellediğimiz aylar da oldu. Yani yıl içerisinde aşırı üst yapı bedeli yüksek olduğu için hatırlarsanız bu mecliste de geçti. Acilen hem TEDAŞ'ın hem de doğalgazın üst yapı bedellerini güncelledik. Plan bütçeye yine yolladık. O yüzden bizde öyle muaf olmaz. İçeriğini de söyleyelim. İçeriğinde de sadece Bedel bellidir. Bir de bizim kazı izni vermemiz bellidir. Başka da bir şey yok. Adam kazıyor, altyapısını döşüyor, üstündeki ücretini de bize ödeyerek biz de üst yapısını kapatıyoruz. Konu bu kadar. Başka herhangi bir özelliği de yok bu işin. Teşekkür ederim.
İlgili gündem maddesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Oy çoğunluğu.
Oy çoğunluğuyla kabul edilmiştir.
Oy birliğini kullanma başkanım.
Tamam. Bunu
Başkanım, diğer konuyu yarına bırakmıştınız.
Aynen.
Evet.
Haliliye Belediyesi Ekim ayı ikinci birleşim toplantısını sona ermiştir. Alınan kararlar ilçemize hayırlara vesile getirmesini diliyorum. Yarın aynı saatte buluşmak dileğiyle hepinize hayırlı işler dilerim.
Yarın yine aynı saatte buradayız. Ben gerçi mesaj attım dün.